Geliyor. Bilmedim, öyle bir V S adlı bir oyuna girdim. Oğlum. Ha, oranı tarih. Ulan. Ay. O neydi lan? Verdiğim gitti şimdi ha. Yuh. Oğlum git lan buradan. Ne oluyor lan? Ben yanlış yere bindim. Çıkarım beni buradan. Bu neden geçmiyor? Heh. Ya bu geçmiyor, bozuk. As. O. A. Du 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 du. Öldürdü oğlum. Yazıktır. Arkadaşlar, bu video o kadar uzun olmayacak. Eğer istiyorsanız bu videonun yorumlarına abi video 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 yazın ve bir videolarımı da beğenin. Abone olun, ne olur ki. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Long long. He. Bitti mi? Oğlum. Sen kim oluyorsun? Ha. Buraya gelirsen. Bu ne lan? Ya bu ne biçim? Görüşürüz. Ha. Çık lan bundan, ölmedim.
Sen ne şekil yapıyorsun lan burada? Sen kime böyle gelsin de şekil yapıyorsun? Oğlum hırslatma. O long. Long. La istiyorsan Roblox videolarda gelebilir. Bu videonun manası buydu ki uzun videolar artık geliyor. Alkışlayalım. Bu ne lan? Aa, bunu almazsan bunu sevmedim. Şimdi sizin aa. Hayırdır lan? Oğlum sen bizden değil misin lan? Aa! Geberdik le. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geliyorum. Bu videonun manası buydu ki artık uzun videolar gelecek. Əsası Roblox. Oo, Kuzeyden H S geçti. Aa, Gogo Horror. Ama ben öleceğim tabii. Bize yakında ne edebilir Roblox'ta. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna